Bir gün İrşadi Baba Hazretleri rahmetullahi aleyh ekim biçme zamanı yalnız kaldığından askerde olan oğlunu yanına çağırmak için askeriyede gider. Varır askeriyeye, derler ki işte efendime söyleyeyim İrşadi Baba gelmiş oğlunu götürecek. Komutan nasıl bu baba böyle İrşadi Baba ismini duyunca bu başka babalardan derler. Neyse o zaman der ki bana sonu başka olan bir beyit söylersen İrşadi Baba senin oğluna izin vereceğim. Söyleyemezsen vermeyeceğim. İrşadi Baba Hazretleri bakalım nedir? Hüdanın çok nebisi var, Resul-i Ekrem'i başka. Hüdanın çok nebisi var, Resul-i Ekrem'i başka. Diyanet babı içinde İmam-ı Azam'ı başka. Diyanet babı içinde İmam-ı Azam'ı başka. Diyanette bu yol çardır, İmam-ı Maliki dardır. Diyanette bu yol çardır, İmam-ı Maliki dardır. Cihanda çok sular vardır, Kabe'nin zemzemi başka. Cihanda çok sular vardır, Kabe'nin zemzemi başka. Her aşık da yazar ama, her katip de düzer ama. Her katip de yazar ama, her aşık da düzer ama. Her sefine yüzer ama, Nuh yaptığı gemi başka. Her sefine yüzer ama, Nur ya, Nuh yaptığı gemi başka. Ey irşadi yok irfanın cefası çok Nerimanın. Ey irşadi yok irfanın cefası çok bu dünyanın. Sadarette Süleyman'ın gedaya ikrami başka. Sadarette Süleyman'ın fakire ikrami başka. Faylatun faylatun faylat ver Resulullah'a salavat. İrşadi Baba böyle söyleyince, ey İrşadi Baba oğlunu al, işlerini bitince geri gönderirsen der ve komutanı izin belgesini imzalar. Allahu Teala Hazretleri İrşadi Baba Hazretlerinin şefaatine cümlemizi nail eylesin. Piri piran için, kâf ve ehli din ehli İslam'ın ruhu için, hasreten pirimiz, mürşidimiz Seyyid Muhammed Ali Hazretleri'nin ruhu, ihvanlarının ruhanesi için Allah rızası için El Fatiha temesselavat.